Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere üç level atladıktan sonra şey olacağım arkadaşlar. İkinci denize geçeceğim ve nasıl geçildiğini de göstereceğim ayrıca. Ama arkadaşlar biraz boss'suz devam edelim diyorum. Çünkü boss'la, boss'ları biraz öldürmek zor olduğu için şu Galley kaptanlarından başlayalım diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar böyle Galley kaptanlarından böyle başlayacağız. Böyle yapalım arkadaşlar. Çünkü biraz şeyleri öldüre, öldürelim. Öyle biraz daha kolay oluyor arkadaşlar. O yüzden biz öyle deneyelim arkadaşlar. Sıkılanlar olabilirse videoyu il- ileri şey yapıp şey yapabilirler. Like atıp, bu arada arkadaşlar like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Yok arkadaşlar, Galley kaptanlarıyla yapmayayım ben. Bu iş zor olur. Anne, sen de ara sıra konuşabilirsin. Niye sessiz duruyorsun?
Heyecanla bekliyorum ikinci denize.
Arkadaşlar şimdi biz bir Cyborg'a gidelim. Cyborg yokmuş. Oyundan çıkıp tekrar yeni bir yere gireyim. Arkadaşlar bize size taktiğimi göstermiş olayım. Bosslarla benim çok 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 kolay bir taktiğim var. Arkadaşlar şöyle yapılıyor. Siz böyle geliyorsunuz. Boss'tan, boss görevini al- alacaksınız. Arkadaşlar görevsiz hiçbir şey öldürmeyin. Yoksa hiçbir şey yaramaz. Görev alın. Daha çok hem puanınız gelir hem level. Çok hızlı artar. Direkt öldürürseniz hiçbir şey yaramaz arkadaşlar. O yüzden böyle bir de böyle bosslar, bosslarla yapmaya çalışın hep. Böyle küçüklerle yapmayın. Çünkü öyle çok zor oluyor arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar bosslardan sadece bir tane gerektiği için bossları direkt şey yapabiliyorsunuz. Bir tane öldürmede. Bir de arkadaşlar bosslar biraz daha fazla level veriyor. O yüzden ben size bossları tercih ediyorum. İsteyenler direkt normal normal oynayabilir. Ben taktikli oynayacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bu arkadaşlar son üç levelle zaten ikide bir ölmeye başlıyorum. Çünkü arkadaşlar heyecandan artık ölüyorum. <laughs> Bu kadar heyecanım olmasa arkadaşlar hiç ölmeden yenmiştim onu arkadaşlar çoktan. Çok heyecanlandım arkadaşlar bir de. Arkadaşlar boss nerede? Ee, yeter ben bu buktan bu baktan bak bıktım ya. Sinirim bozuluyor. Arkadaşlar böyle internet falan ara sıra gidiyor böyle, bazen böyle olabiliyor internetten. Belki de internetle de alakalı bir şey değildir. Ben öyle biliyorum yani. Koş koş. Sadece bir level atlayacağız şurada ya. Bu kadar mı zor ya arkadaşlar, değil mi? Blox Fruit'te bir level atlayacaktık ya. İşte arkadaşlar Blox Fruit'in sıkıntısı da bosslar çok güçlü olması. Ama yani boss olması yani iyi bir şey yani bunların boss olması da. Çünkü arkadaşlar fazla fazla leveller veriyor. Ben ölmeseydim de bu kadar az can şey verip. Anne niye konuşmuyorsun?
<laughs> Ne konuşacağımı bilmiyorum ki.
Hı. Sen de ara sıra bir şey.
Bu oyun bana çok yabancı. Ben yirmi yedi levelim.
<laughs> Neyse. Babam da otuz yedi level bu arada. Kaç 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 kaç. <laughs> Arkadaşlar enerji kullanıyor mu? Nefes nefese kaldırdı.
Adam da çok güçlü çıktı bu arada.
Güçlü zaten, canı çok fazla.
Hmm. Ay bir bitmedi be. Derken bitti mi? Aa çıktı gene. Biz mi bittik?
Ha, biz gittik. Ne var, önce bir şey olmuyor ki.
Aa.
Tekrar tekrar devam edebiliyorsun.
Hayır yok, ben o öldü zannettim de.
Biz önce sıfırlanıyor mu sanıyordun?
Yok canım hayır.
Bosslarda. Sen hiç boss öldürmedin ya.
Ama sonuçta maymunlar beni öldürünce tekrar doğuyorum. Onu biliyorum o yüzden.
Tamam ama bossların sistemini bilmiyorsun ki. Bel belki de ölünce sıfırdan başlıyor canları.
Hmm. Evet olabilir tabii, o kadar detay bilmiyorum. altı yüz doksan dokuz olduk.
Mesela doksan dokuz olduğumuz için arkadaşlar zaten böyle kolay bir şey yapacağım arkadaşlar. <laughs> İkinci denize çok heyecanlıyım. Bunu arkadaşlar yıl bir yıldır uğraşıyorum. Ve sonunda artık sonu geliyor arkadaşlar. Allah, yanlış yaptım. <laughs> Oyun bug'a girdi, uçtum. <laughs> Ama uçmam çok komikti ya. <laughs> Adam da ikide bir bana vurdu. Ne yaptı? Ne yaptıysam arkadaşlar ben adama. <laughs> Sıcış gibi bir şeydi adı. Neyse, önemli değil. Önemli olan burada ikinci denize geçmek. Yıllardır uğraşıyorum ya. Bir yıl uğraşıyorum. Artık bunun sonu gelmek zorunda.
Sesin de kaydoluyor mu? Onu kontrol ettin mi?
Oluyor.
Tamam.
Ses açtım ki anne.
Hata olmasın da.
Arkadaşlar.
<laughs> Peki oyunun sesi neden duyulmuyor?
Çünkü oyun sesini kapadım.
Yani efektler durabilirdi bence. Müzik değil de diğer şeylerden telif olmaz. yedi yüz.
Bakın.
Yuhuu! İstersen oyunun sesini aç. Müzik hariç. Bir o ayarı yapalım. İzleyenlerin de hoşuna gider.
Hayır, zaten bütün adaların bir mü- özel müziği var.
Tam. Hmm.
Arkadaşlar şimdi kaleye gidiyoruz. Ben zaten nasıl yapıldığını biliyorum. Ki araştırmıştım.
O tarafa gideceğini biliyorsun.
Arkadaşlar bu kaleye geliyorsunuz. <laughs> Ondan sonra arkadaşlar buraya geldiğinizde military dedektife geliyorsunuz, konuş diyorsunuz. Böyle bir şey geliyor anahtar diye. Bu anahtar arkadaşlar işte kardaki giz, gizem, gizem aslında işe yarayan bir şeymiş. Bunu da buradan öğrenmiş oluyoruz. Ve anahtarla açıyorsunuz yani artık. Kardaki giz... Hani arkadaşlar ben çoklu zıp, havada zıplama almıştım ya. Size onu göstermiştim. Nasıl yapıldığını.
Nereye geldik?
Şimdi arkadaşlar bu donmuş köye geliyorsunuz. İşte arkadaşlar ben buraya bahsettim. Bakın buraya gireceğiz.
Donmuş köye yedi yüz level'dan önce gelinebiliyor mu?
Geline, gelinebiliyor.
Yani sen burayı gördün daha önce.
Bakın arkadaşlar yedi yüz levellik boss'u öldürmem lazım tabii şimdi.
Hmm. Hmm. Bakalım nasıl olacak?
Ay ölürsem sıfırlanır mı sence bu?
Hayır tabii ki.
İnşallah sıfırlanmaz. Yoksa ben geçemem ki. Neyse arkadaşlar.
Ha, canı, canı sıfırlanabilir. Yani şey dolabilir belki.
Aa arkadaşlar buz özel gücü var. <laughs> Çok dikkatli. Bak.
Ne güzel kaçıyorsun. Ben hiç kaçamıyorum. Ama biraz kaç.
Arkadaşlar benim, benim bir biraz canımı doldurmam lazım. Daha doğrusu böyle dolduramam ki.
Hı, iyi, kırmızıya düştü. Devam et.
Arkadaşlar
Senin canın iyi bayağı. Devam et.
öldürdüm.
Bitti. Kaybettim. Ne diyordu? Çok şey.
Neyse önemli değil.
Hı.
Şimdi arkadaşlar tekrar şeye gideceğiz. Kaleye. Oraya tekrar gideceğiz. Nerede kale? He. Şimdi or- oradan bizim şeye gitmemiz gerekecek. Neyse. Görürsünüz işte. Ben an- anlatamadım.
He, orta kasaba. Şimdi aklıma geldi adı. <laughs> Biraz komik adı ama. <laughs> Orta kasaba.
Orta kasaba.
Arkadaşlar orası benim orası benim için adı çok komik. Neyse. <laughs>
Burası mı orta kasaba?
Hayır, burası
Kale.
Hayır, burası şey. Neydi ya? Hapishane. Hapishane. Adını unuttum. Arkadaşlar şimdi Arkadaşlar şimdi bakın. Bundan şey aldık. Ondan sonra ondan sonra bizim şimdi orta kasabaya gitmemiz lazımdı. Şimdi arkadaşlar tabii bulması biraz zordu onu. Deyip bulsam çok komik olmaz mıydı? <laughs> Deyip burası orta kasaba olsa çok komik olurdu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya geldik. Buradan tabii ki de ikinci bölgeye nasıl geçeceğinizi, yani şurada bunun bu neye işe yarıyor diye dediğiniz bu bu kişi aslında, daha doğrusu göstereceğim daha. <laughs> Ba- bakın arkadaşlar, bu neye işe yarıyor diyorsunuz ama ex ben neyse söyleyemedim. Buna şey yaptığınızda hepsini kabul et diyorsunuz ve Blox Fruit Second Sea. İkinci denize geçti.
Aa, woo, yaşasın.
<laughs> Arkadaşlar bakın ikinci denizdeyim.
Çok heyecanlıyım.
İkinci deniz başarımı geldi bu arada arkadaşlar altta.
Harika.
Aa, yeni puan birimi geldi. F diye bir şey. Bak anne. Sana.
Evet. Ve içim açıldı, onu söylemem lazım. Sanki böyle o zaman kasvetli, sanki böyle koyu renkler varmış gibi.
Evet.
Şimdi böyle renkli renkli açık renkler hoşuma gitti.
Arkadaşlar içimiz açıldı.
Gerçekten öyle.
Aha, bayağı güzel. Aslında ben burayı görmüştüm.
Çok güzel. Videolardan mı?
Evet, videolardan arkadaşlar ben burayı gördüm ama bayağı rahatladım ya. Oh, sonunda. <laughs> Şunun kolaylığına bakın arkadaşlar.
New title unlocked.
Onu ben de gördüm de o ne?
The Rich. Zengin e, ünvanı açılmış.
Ünvan nerede ki?
E, yani şurada normalde yazıyor ya senin neydi mesela? Mastery mi? O mu? İşte zengin şeyi de var artık ünvanı. Evet.
Hayır, bunlar zaten özelliğin şeyi de.
Hmm.
Bakın arkadaşlar, bununla dövmeye çalışsam hiçbir şey yapamam da.
Ya da işte bu Raider mesela artık neyse. Çok çok bilemedim.
Raider değil bu arada, o Dark Step. Neyse. Arkadaşlar o zaman görevimizi bitirdiğimize göre video bitiyor.
Ama mutlaka ikinci denizi keşfediyorum videosu gelecek. Bizi takipte kalın.
Ve arkadaşlar iki gün sonra izlemeyi unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. <laughs> Nereye gidiyorsun?
<laughs>